Daha önce Gökçetepe'deki yer kiralanmıştı Çevre Bakanlığı'ndan. Tepeden Çevre Bakanlığı'ndan kiralama yapmış. Ne valiliğin, ne özel idarenin, ne kimsenin onayını almadan, bölgeye sorulmadan tepeden kiralama yapmışlar o sahili. Yeni gündeme gelen konu da yine il özel idaresine ait olan köy hizmetlerinden, ondan önce de köy hizmetlerinin olan dinlenme kampı var vakıfta. O harabe bir durumda şu anda. 13 artı 7 yıllığına, 20 yıllığına yani TÜGVA Vakfı'na kiralanmış. Kiralama koşullarını falan bilmiyoruz. Ne kadar para alındı, nasıl yapıldı, kimden kiralandı. Bunu yeni öğrendik. Bunu da önergesini verdim. Cevabını bekliyorum. Yani bizim buradaki çekincemiz Saros'da, bizim kendi bölgemizde yerel dinamiklere sorulmadan, halka sorulmadan, sivil toplum kuruluşlarına sorulmadan, kamu yöneticilerine sorulmadan, edilmeden, siyasi partilere sorulmadan, edilmeden kafadan, tepeden kiralamaların yapılması. FSRU zaten doğalgaz şeyi var. BOTAŞ'ın yapmış olduğu bir ihale söz konusu 5 Ağustos'ta. Çevreye yaratacağı tahribatları zaten herkes açıkladı. Muçev geldi, vakıf olarak kiralamalarda bulundu yayla sahilinde. Saros komple böyle işgal altına alındı. İnsanlar hafta sonu sabahtan erkenden alırlar mayolarını, piknik malzemelerini, evden domates, peynir, ekmek, hem denize girerler hem de akşamüstü çaylarını içerler. Akşamüstü dönerler ya. Bu hafta sonu piknikçiler, onlar da güzel toplarlar. Herhangi bir ücret ödemezler. Doğal güzelliklerden yararlanırlardı. Ama şimdi böyle sahillerin kiralanması, vakıflara devredilmesi, bizim doğal güzelliklerimizin sadece bir grup tarafından kullanılması son derece yanlış. Herkes kullanmalı. Herkese açık olmalı ve ücretsiz olmalı veya çok düşük ücretlerle. İşte o vakıfta mesela köy hizmetlerine ait tesis çalıştırılırken kamunun işçileri, kamunun memurları, yani herhangi bir kurumda, maliyede adam memur geliyor oraya müracaatta bulunuyor. İşte diyor ki senin 1 Haziran atıyorum 10 Haziran tarihleri arasında senin. Bu tip hizmetler vermemiz lazım. Kamu hizmeti budur. O çalıştırılamadı, özel idarede kaldı. O tesisler yenilenmedi ama şimdi ne oluyor? Ya yenilemiyorsun ama bir vakıfa da niye veriyorsun? Onlar ne yapacaklar burada? Amaçları ne? Aslında bunların yenilenmesi lazım. Tekrar kamunun hizmetine sunulması lazım. Burada da belediyelere görev düşebilir veya çeşitli sivil toplum kuruluşlarına görev düşebilir. Veya adına Keşan İnisiyatifi dersin, Saros İnisiyatifi dersin, Sanayi Ticaret Odası'nı alırsın, belediyeyi alırsın, birkaç daha sivil toplum kuruluşunu alırsın, spor kulüplerini alırsın gerekirse. Buralar işletilir. Ama ne yapıyorsun işte bak öyle tel örgülerle çevirdin. Kimlerin geldiği, kimlerin gittiği belli değil. Dışarıdan bir sürü insan geliyor. Belki başka insanlar geliyor orada. Ne eğitimi verdikleri belli değil.
Denetleniyor mu, denetlenmiyor mu bilmiyoruz. Yanlış. Biz ona karşıyız. Ama bayramdan sonra bir ziyaret yaparız. Bölgeye şey katan, bölge tanıtımını da yapan insanlar. Yani bu tip insanların bölgemize katkıları var, zararı yok. Yani Saros'u tanıtıyorlar. Saros'un güzelliklerini çekimler yapıyorlar veya gittikleri yerde anlatıyorlar. Yani bunların bir konsensüsle bölgede kalmaları sağlanmalı. Çözüm odaklı girmek lazım. Sen buradan çık 15 günde süren var haydi bakalım değil. Yani bir ay daha en azından sezon bitsin. Oturalım, konuşalım. Sonra burası olmaz. Burası Tarım Bakanlığı'nın arazisi ama şu arazi olabilir. Yer gösterirsiniz olur. Tarım Bakanlığı'ndan tekrar bir anlaşma yapılır. Bir süreliğine dalış okulları da orada olur. Yani bir şeyler yapılır istendikten.